Bakanlıklar işbirliği yaptı, mesleki eğitimde yeni bir dönem başladı. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le Mesleki ve Teknik Eğitim İşbirliği Protokolünü imzaladı. Ankara'da düzenlenen imza töreninde konuşan Bakan Kirişci, köylerin cazibe merkezi olması için de bir çalışma yürüttüklerini ifade etti.
Köylerin bir yaşam merkezi haline, yeniden cazibesi olan bir yaşam merkezi haline getirilmesi hususundaki bir sonraki çalışmamızı da en kısa zamanda tamamlamayı ve onu da hayata geçirmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü hayat aslında kırsalda. Buna ilişkin bizim çok sayıda projelerimiz var. Genel müdürlüklerimizin yürüttüğü çalışmalar var. Ve bu çalışmalarla bu kırsalda yaşamı, kırsal kalkınmayı desteklediğimizi de bu vesileyle zat hallerinize arz etmek isterim, iletmek isterim.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın imkanlarını eğitim için seferber ettiğini vurgulayan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de yeni bir başlangıç yapacağız dedi.
Tarım alanında yeni bir başlangıç yapacağız. Ve ülkemizin ihtiyaç duymuş olduğu sadece insan kaynağını değil, çok daha modern teknolojilerle, laboratuvar teknikleriyle, tohumlarla ilgili, tohum ıslahları ile ilgili çok boyutlu bir şekilde her alanda yeteneği olan genç insanları yetiştirmek için elle vereceğiz.
Konuşmaların ardından iki bakan, tarım alanı bulunan Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri Ortak Yönetim Modeli protokolünü imzaladı. Bakan Kirişci ve Bakan Özer, törene katılan öğretmen ve öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Protokolle tarım alanında eğitim veren mesleki ve teknik Anadolu liselerindeki imkanların artırılması, standartların yükseltilmesi amaçlanıyor.